Evet başlıyorum.
Evet başlayabilirsin.
Evet Hande Hanım merhabalar nasılsınız?
Merhabalar, iyiyim. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim bizler de iyiyiz. Ee, yaz sezonu e, bir çekim için geldik galiba.
Evet, tabii ki tatil için değil. <laughs> Çekim için geldim yani. Çalışıyoruz biz çünkü. Depomuzda çalışıyoruz.
Peki sizi tatil için ne zaman göreceğiz buralarda?
Yani işte bu yaz ortası ya da işte Ağustos'ta falan biter diye düşünüyoruz iş. Çünkü öyle bir planlamamız var. Ondan sonra bir tatil hak ettim ya. Yıllar oldu. Artık bir tatil yaparım.
Mal Maldivler'de bir tatil oldu ama
Ağustos'ta falan görürsünüz. Evet, küçük bir tatil oldu. O böyle şeydi. Çok uzun zamandır evdeydim. E, Kaçtık geldik. <laughs> Tatlı oldu benim için.
e, dizinin de yeni sezonu başlayacak. E, İstanbul'a dönüş yapacaksınız galiba. E, dizinin yeni sezonu nasıl olacak? Ondan bahsetseydik biraz.
Şöyle, e, çok tatlı bir final bloğumuz var aslında. E, birinci sezonumuzu tamamladık ama Eda ve Serkan'a, yani Sen Çal Kapımı güzel bir final hak eden. Güzel son 11 bölüm diye düşündüğümüz, tabii yapımcılar ne der <laughs> bilmiyorum. Ama son 11 bölüm diye düşündüğümüz güzel bir hikaye var. Bence çok farklı olacak. Çok da farklı dönüyoruz. Ben de ilk defa böyle bir şey oynayacağım. Evet.
E, çok da e, aşırı fazla e, bir fan kitleniz var. E, onlara buradan bir şeyler söylemek ister misiniz? Her gün yazıyorlar <laughs> röportaj var mı ne zaman olacak gibisinden.
Evet bizi de çok zorluyorlar.
Gerçekten.
Hande Hanım'ı ne zaman çekeceksiniz diye.
Bizi de avlıyorlar Hande Hanım.
Yani ben onlara her zaman söylüyorum ya. İyi ki varlar. Çok tatlılar. Çok seviyorum hepsini. Her zaman destekler.
Peki e, bunun dışında neler yapıyorsunuz? Yeni bir sinema projesi olacak mı? Pandemi nedeniyle birçoğu ertelendi ama e, yavaş yavaş yine çekimler başladı sinemalar için.
Evet, hiç var sende. Yani şöyle şu an proje bir senedir de devam ettiği için hiç aslında yeni bir şeyin üzerine çok konuşmayı sevmiyorum ben işte işim varken. Yani tabii menajerlerim ne düşünüyor, ne planlama yaptılar çok bilmiyorum şu an. Çünkü tek odağım Eda. Ve umarım...
Peki e, oynarım dediğiniz veya oynamam dediğiniz bir rol var mı?
Ay yok. Yok yok öyle şey yok.
Seçim yapar mısınız?
Hiç hiç. İçimize ne sinerse böyle doya doya oynamak istediğim, beni heyecanlandıran ne olursa oynarım ben. Hiç öyle bir şey değil.
Peki e, sporlarınız nasıldır?
Spor yapıyorum ve yapamadığım dönem ay çok sinirlerim bozuluyor. Aşırı yani işte bir sabah 7'de kalkıyorum yapıyorum.
Çalışırken vakit bulabiliyor musun?
Hani yapmadığımda insan eksiklik hissediyor. Yani hepiniz sportif insanlarsınız. Anlarsınız. O eksikliği saklama saklama.
Ali mi sportif Hande Hanım? Ali'yi görmediniz herhalde. Ben de diyorum.
Ama normal. Herkes de var. Öyle yani sporda çok çok severim.
Sosyal medyada da fotoğraflarınız çok beğeni, çok yorum alıyor. Ve Türkiye'nin en çok e, kadın takipçisine sahipsiniz.
Teşekkür ederim.
Yani kadın olarak takipçiye sahip insansınız. E, sosyal
Heyecan yok.
Heyecanlandım.
sosyal medyada e, böyle takipçiye sahip olmak sizin için e, sizi nasıl etkiliyor, e, nasıl şey yapıyor?
Sen biliyorum biliyorum.
Beni de utandırdı şu an. Geldik.
Ve dün işte gördünüz. Yani <laughs> 12 saat 13 saat çekim yaptık. Efsane güzel geçti. Ekip çok iyi, kadro çok iyi ve beni onlarla çalışmak benim için çok tatlı bir deneyim oldu. Bugün de çekeceğiz. Sonra dönüyoruz.
Peki. Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz. Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkürler Hande Hanım.
Teşekkürler sağ olun.
Çok sağ olun.
Gerçekten çok teşekkür ederim.
Mersi efendim. Hoşçakalın.
Ben vallahi hala şaşırıyorum biraz fazla.
Hande Hanım takipçi demişken şöyle bir diyalog var. Başrol oyuncuların fazla takipçisi olanından seçiyorlar diye. Siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Öyle şey olabilir mi ya? Ben hiç asla öyle bir şey düşünmüyorum. Yok, Instagram'dan önce nasıl seçtiler o zaman?
Evet.
<laughs> Yok yok hiç alakası yok.
Öyle bir tartışma çıktı o yüzden takipçi demişken sormak istedim.
Ben öyle düşünmüyorum. Ya ben mesleğimle ilgili zaten o kadar basit düşünmüyorum. O yüzden hiç öyle bunlara cevaplamıyorum. Burada uzun uzun konuşmak isterseniz kameraları kapatın şurada.
Evet.
Evet başka istediğiniz
Engin var mı soru?
Var.
sorduğunuz bir şey?
Devam et o zaman.
E,
Var.
e, Hande Erçel'in estetiği nasıl karşılar? Sizin estetiğiniz var mı?
Ay benim estetiğim yok. Ama bu, bu çok şey oluyor.
Var diye haberler çıkmıştı daha önceden.
Evet. Yok benim estetiğim yok. Bir estetik olarak şöyle estetik olarak baktığımız şey. Bir dakika. Estetiğim yok dedim ama bir dakika.
Buyurun.
<laughs> Unuttuğum bir şey vardı şu an ama bunu lütfen siliyorsunuz. <laughs> Buraları kız.
Yok zaten eski bir kadın olduğunuz için gerek yok.
Evet evet. Hiçbiri yeni değil. <laughs> Yani çok uzun zamandır tabii ki değil. Aslında yeni bir ilişki. Zaten olduğunda da haberiniz oldu direkt.
Evet doğru.
Hemen haberiniz oldu yani.
E, tam anlamıyla da zaten e, belge.
Her zaman söyledim ben bu arada hani olduğunda hayatında biri olduğunda öğreneceksiniz diye. Oldu ve öğrendiniz. Bu kadar basit.
Peki.
Şöyle uzun uzun zaman değil tabii ki.
Ama
Ya dizinin başında da e, bir beraberlik olduğunuz
Çıktı, çıktı. Yok öyle haberler çıktı. Yaptınız.
arkadaşsınız.
Tamamen arkadaşlık, tamamen iş arkadaşlığıydı o zaman. Sonra ilişkiye dönüştü. Daha yeni yani.
Peki birbirinize amanın diye bir hitap şekliniz var mı?
Gerçekten şeye yeni girdi ya. <laughs> TDK'ya girecek. Evet. Böyle şey kelimeler üretiyor Kerem. <laughs> Tamam bazı daha fazla utandıracak mısın?
Böyle bir kart var ama.
Peki o zaman çok teşekkür ederim.
Dergi çekiminden de bahsedelim.
Aa evet.
Evet biz bugün
Aynen dergi çekiminden.
Ondan bahsedelim aynen.
Evet. Çok güzel bir dergi, yeni, yeni bir derginin
Normal gündeme döndük
Evet.
Evet.
e, güzel bir e, aile konsepti için buradayız.
Aile.
O yüzden ama hiç böyle karşı değilim isteyen herkes istediği her şeyi yaptırabilir. İnsan kendini öyle seviyorsa onu yaptırır. Kimseyi de ilgilendirmez açıkçası yani. O yüzden ben öyle düşünüyorum.
Sana bir bakayım.
Peki e, aileniz sizin performansınızı nasıl değerlendiriyor? Görüşüyorsunuzdur, konuşuyorsunuzdur illa ki sürekli olarak.
Ya gerçekten.
Hani size şunu şöyle yapsam, bunu böyle yapsam veya bunu böyle yapmasam diye sürekli uyarılar oluyor mu?
Çok heyecanlı.
Şimdi ailemden.
Evet.
Neden? Ailem beni uyar.
Yo aileler, anneler, babalar genelde hani böyle şey yaparlar ya o yüzden.
Heyecanlanıyor.
Çok heyecanlandım.
Heyecan. Dün uyuyamadı annem size
Evet evet çok heyecanlı.
Kıyamam
röportaj yapacağım diye. Dün uyuyamadı ya.
Yani bu, bu soruyu tam algılamıyorum şu an.
Engin de anlamadı soruyu zaten.
Tamam bunu soruyu siliyoruz. Sen başka bir soru.
Sen başka bir şey Bu sor. sildiğimiz ikinci soru.
Engin de anlamadı soruyu.
Başka?
E, peki Kerem Bey'le e, bir birlikteliğiniz var.
Heh.
E, bu uzun zamandır mı var? Yok. Çok merak edilen bir soru. Bu uzun zamandır mı var?
Milattan önce var yani.
Gerçekten mesela bütün hepsinin cevabını aldığınız ben vallahi hala şaşırıyorum biraz fazla.
Ha, Hande Hanım takipçi demişken şöyle bir diyalog var. Başrol oyuncuların fazla takipçisi olanından seçiyorlar diye. Siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Öyle şey olabilir mi ya? Ben hiç asla öyle bir şey düşünmüyorum. Yok Instagram'dan önce nasıl seçtiler o zaman?
Evet.
<laughs> Yok yok hiç alakası yok.
Öyle bir tartışma çıktı o yüzden takipçi demişken sormak istedim.
Ben öyle düşünmüyorum. Ya ben mesleğimle ilgili zaten o kadar basit düşünmüyorum. O yüzden hiç öyle bunlara cevaplamıyorum. Burada uzun uzun konuşmak isterseniz kameraları kapatın şurada.
Evet.
Evet başka istediğiniz
Engin var mı soru?
Var.
sorduğunuz bir şey?
Devam et o zaman.
E,
Var.
e, Hande Erçel'in estetiği nasıl karşılar? Sizin estetiğiniz var mı?
Ay benim estetiğim yok. Ama bu, bu çok şey oluyor.
Var diye haberler çıkmıştı daha önceden.
Evet. Yok benim estetiğim yok. Bir estetik olarak şöyle estetik olarak baktığımız şey. Bir dakika. Estetiğim yok dedim ama bir dakika. <laughs> Unuttuğum bir şey vardı şu an ama bunu lütfen siliyorsunuz. Buraları Evet evet.
Yok zaten eski bir kadın olduğunuz için gerek yok.